Hocam, onun için buraya bakmaya geldik. Gayet yavru da vardı. İyi gidiyor şu anda yani. Yavrulama zamanıdır.
Nasıl vardı? O var ya, omzun gibi böyle siyah olmuştu ama çok büyümemişti.
Kesilse bile o kesilse bile buradan akıyor.
Alttan
Doğal suyumuz buradan akıyor.
Kayaların altına herhalde girmişler.
O kayalığın altı şeydir ya, yapışıyorlar altına.
Mesut Bey, ben buraya gelmeden önce bunların da var.
İki tane yan yana, bir tane burada.
Bak şurada da var. Büyükler pek gözükmüyorlar. Hepsi o
Büyükler kayaların altına girmişler.
Şu anda bu yavruları var. Küçük siyah. Biraz büyük olanlar da var, büyüyenler de var.
Altı doludur, Bizi görünce şey oluyorlar.
Altı dolu dolu full var. Aynen.
İnsanı görünce alta saklanıyorlar.
O büyükleri nerededir şu anda?
Ama ben en son geldiğimde büyük semenderler vardı ha şuralarda. Görebiliyordum yani. Ben buraya geldiğimde bu doğa harikası şelaleyi gördüm. Altındaki semenderleri de gördüm. Buradaki köy halkı bunların sarı benekli semender olduğunu bilmiyordu. Ta ki ben onlara bu durumu söyleyene kadardı. Bunların sarı benekli semender olduğunu söyleyene kadardı. Ben söyledikten sonra da köy halkı burayı bayağı bir sevdi. Hatta bu sarı benekli semenderleri de bayağı bir koruma altına aldı.
Yani yavrusu da var.
Bir önceki gelişimde yani büyükleri görüyordum. Tek tük yavru görüyordum. Ama şimdi geldiğimizde yavrulamışlar. Bayağı bir yavru var görüyoruz havuzun içinde. Şu görmüş olduğunuz küçük küçük siyah şeyler. Onlar işte en küçük yavrular. Daha büyümüş, gelişmiş olanlar da var. Buraya gelince bunların yüzlerce sarı benekli semenderi bir arada görebilirsiniz.
Yine herkes gelsin buraya, bir baksınlar, görsünler, hayvanlarımıza zarar vermemek için gelsin yani. Bu doğa çok güzeldir yani, bu hayvanlara zarar vermemek şartıyla yani. Gelsin, herkes gelsin burayı. Biz de isteriz ki bizim dağlarımızda, bu şelalelerimizden herkes gelsin görsün yani. Köyümüzü de bari tanısınlar, dağlarımızı görsün, ovalarımızı görsün, meralarımızı görsün. Yani bu dağın arkası çok güzel yani.
Nesli tükenmekte olan semenderlerimize zarar vermeyecek şekilde gelip izlemelerini tavsiye ederiz. Güzel bir yer. Herkese de tavsiye ederiz.